dönmeyecek de. Peygamberimiz hürmetine çok iş oldu. Malumunuz Yahudilerde ve Hristiyanlarda teyemmüm yoktu. Teyemmüm nedir? Su bulamadığın zaman onunla temizleniyorsun değil mi? Teyemmümün meşru olmasının sebebi şudur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif edince Allah'ımız buyurdu ki o ki senin o mübarek ayakların dünya toprağına değdi, bu saatten sonra dünya toprağı hem temizdir hem de temizleyicidir. O yüzden toprakta namaz da kılabilirsiniz. Su bulamadığınız zaman toprakla da temizlenebilirsiniz. Peygamberimizin ayağı değdiği için. Onun hürmetine. Normalde Yahudiler ancak burada namaz kılabilir. Öyle düşünün. Mesela şurada çimende kılamaz mıyız biz şu an? Kılarız. Onlar için özel yerlerde namaz vardı. Her yerde namaz kılamazlardı yani. Ama bizim için yola da gitsen, namaz vakti sıkışsa, seccadeni bile sermesen, eğer toprak temizse namaz kılabilir misin? Kılabilirsin. Kimin hürmetine? Kimin hürmetineymiş? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Diğer ümmetlerde bu yoktu. Mesela Yahudiler gece ne halt işleseler sabah kapılarında yazardı böyle. Dün gece bu şunu yaptı. Bizim yazsa şimdi neler olur acaba? Ne rezilliklerimiz çıkabilir. Ama Allah'ımız bizi ne yapmış? Setretmiş, örtmüş. Ayıplarımızı örtmüş. O yüzden ifşacılık işi, magazincilik işi de çok beter şeytan işidir. İnsanların açığını aramak, açığını suratına vurmak. İnsanın, Müslümanın açığını arayıp suratına vuran rezil olmaya da mahkumdur. Biz kapatmak gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların günahlarını teşhir edici bir peygamber değildi. Allah'ımız teşhir edici değil. Öyle ki sağdaki meleğe emir vermiş, soldakine diyor ki günah işlediği zaman istiğfar çekebilir 8 saat içerisinde, çekerse işlediği günahı yazmayacaksın. Soldaki meleğe emrediyor. O kadar bekliyorlar bizi. Çekersen estağfurullah, işlediğin günah da yazılmıyor. Yeter ki kibirle ve gururla günah işleme.